Hazreti Ali radıyallahu anh bir keresinde mescide girerken tabi bakıyor kapısında birisi var. Yani bakıyor muhtaç bir insan. Hani onu da mahcup etmemek için hani bir iş yapmış da bir şeyler veriyormuş efendim havası olsun diye. Dedi ki sen dedi benim devemi tutarsan eğer dedi ben gireceğim dedi mescitte biraz işim var namaz kılacağım. Sen de biraz tutarsan çıktığım zaman sana dedi bir dinar veririm dedi. Adam dedi peki tamam ne kadar güzel burada bekliyorum zaten deveyi beklerim. Dolayısıyla bir dinar kazanırım. Neyse Hazreti Ali radıyallahu anh girdi namazını kılıyor. Efendim ama tabi Hazreti Ali bizim gibi patküt patküt namaz kılan bir zat değil tabii ki mübarek. Huşu içerisinde uzun sürelerle kılarken adam da canı sıkıldı. Ya dedi ben dedi namazı bitesiye kadar beklemeyeyim en iyisi. Ben dedi bu devenin yularını çalayım gideyim dedi. Maalesef adam devenin yularını çaldı. Adam çekti gitti. Hazreti Ali radıyallahu anh namazını kıldı dışarıya çıktı. Bir de baktı adam yok. Deve orada ama devenin de yuları yok. Anladı ki adam ne yapmış? Devenin yularını çalmış. Neyse eve geldi. Efendim yanındaki görevlisine bir dinar verdi. Dedi ki şu deveye göre iyi bak. Bir tane dedi efendim şey al. Deveye bir yular al bakalım. Neyse o da gitti çarşıya bakarken bir de baktı adam bir tanesi elinde yular geziyor. Yani yular satıyor. Devenin yularını çalan adam. Ama şimdi o onu tanımıyor, bu onu tanımıyor. Dedi hemşerim kaça satıyorsun? İşte bir dinar ver bakalım. Al parayı. Yuları aldı geldi. Deveye taktı. Bir de baktı tam oldu. Sevinçle geldi hatta Hazreti Ali'ye. Dedi ki ya dedi tam dedi deveye göre bir yular buldum. Neyse gitti bir de baktı ki kendi devesinin yuları. O zaman Hazreti Ali radıyallahu anh ne dedi? Meseleyi anladı. Hey gidi zavallı adam dedi. Allah'ın kendisine helal ettiği dinarı kendisine haram etti adam. Görüyor musun? Demek Mevla Teala ezelde buna yazmış. Bir dinar kazanacaksın. Hem de kimden? Hazreti Ali'den radıyallahu anh. Yani Hazreti Ali radıyallahu anh cebinden çıkacak, senin cebine girecek. Öyle oldu mu? E gene aynı oldu bak. Ama orada biraz bekleseydi helal olarak o dinar cebine girecekti. Azabı olmayacaktı. Ama o helal olana razı olmadı. Hatta biraz daha bekledi. Bak çok daha sonra yine aynı dinar dön dolaş cebine girdi. Ama bu sefer haram yoldan girdiği için azabı oldu. Onun için harama tevessül etme. Allah'tan helalinden isteyelim. Rabbim Celle Celaluhu hazine-i gaybından helalinden cümlemizi merzuk eylesin inşallah. Haramlara bulaşmaktan da cümlemizi Rabbim Celle Celaluhu muhafaza buyursun.